Arkadaşlar yeniden merhabalar. Yine bomba gibi bir dosyayla karşınızdayım. Değerli dostlar, bugüne kadar anlattıklarımız karşısında bazı arkadaşlar şunu söylüyor haklı olarak. Hocam sizin bildiğinizi devletler bilmiyor mu? Ya da devletimiz bilmiyor mu? Tabii ki biliyor. Yani biz bu bilgileri böyle gizli saklı yerlerden vesaire filan almıyoruz. Bize gizli yerlerden vesaire filan bize hani böyle gayipten sesler gelmiyor. Nereden alıyoruz? Günlük basını tarıyoruz. Bağımsız basını tarıyoruz ve de tabii ki kaynaklarımız var. Kaynaklardan da bilgi alıyoruz, soruyoruz, soruşturuyoruz ve sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi değerli dostlar, bugüne kadar dedik ki teknoloji insan hayatında çok önemli bir yer kapsıyor. Teknoloji çok önemlidir. İnsan hayatını kolaylaştıran, insana hizmet eden teknoloji başımız gözümüz üzerinde. Nitekim bakın teknoloji gelişmezse insanlık gelişmez. Bu da doğru ve dolayısıyla bu konuda çok sayıda firma e, teknoloji üzerinde çalışıyorlar. Hayatımızı bazı alanlarda, belki çok alanlarda, pek çok alanda kolaylaştırıyorlar. Fakat son beş yılda, özellikle son beş yılda teknolojinin şeytanlaştırıldığını ifade ettik. Üzerine basa basa dedik ki bir akıl teknolojiyi şeytanlaştırıyor. Artık eskiden insanları hedef alıyorlardı. Yani insanların sağlığının iyileşmesi, efendim hayatının kolaylaşmasını amaçlayan teknoloji üreticileri şimdi o teknolojiyi üretirken sadece bir amaç gütmüyorlar ya da hedeflemiyorlar. İkinci, yani daha önemlisi gizli bir ajanda için bunu yapıyorlar. Evet, bazı ürettikleri teknolojileri, teknolojiler hayatımızı kolaylaştırıyor ama onun yanında perde arkasında da gizli bir ajanda için kullanıldıklarını görüyoruz. Zaman zaman sizlere bunları aktarıyorum. Şimdi bunlardan bir tanesi yapay zeka. Değerli dostlar, bakın yapay zeka ve dijitalizm. E, o malum süreçte dijitalizmi nasıl kullandıklarını, insanları nasıl takip ettiklerini ve o dijitalizmin esasında o malum süreçte yapılan takip sistemlerinin esasında I D iki bin yirmi projesinin altyapısı olduklarını ve iki bin otuz beş iki bin kırk yıllarında herkese elektronik kimlik verileceğini defalarca ifade etti. Çünkü bu bir proje. Eğer bir tek dünya devletinden bahsediyor isek o tek dünya devletinde insanların tek kimliği olması lazım. Yani falanca ülkenin nüfus cüzdanı, filanca ülkenin pasaportu, nüfus cüzdanı filan olmayacak. Herkese bir tane elektronik kimlik verilerek o insanlığın dünya vatandaşı olmasını sağlayacaklar. Ve bunun deneyini yapıyorlar ve bunun e, çalışmalarını yapıyorlar. Geçtiğimiz günlerde hatırlayın, size bir video analiz yaptım. Dedim ki artık hayvanlara, hayvanlara implant takıyorlar. Niye? Elektronik kimlik veriyorlar. Niye? Çünkü öncelikle hayvanlar üzerinde deniyorlar. Ve geçtiğimiz e, yıl biliyorsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde de e, kedi ve köpeklere ne takıldı? İmplantlar takıldı. İşte sokağa atılmasınlar vesaire filan diye güzel hamlelerle. Belki güzel amaçlı olabilir fakat bakın bir e, yol gösteriyorlar, bir plan gösteriyorlar ve daha sonra da bunu e, insanlar üzerinde yapacaklar. Bundan kuşkumuz yok.
Şimdi yapay zeka elbette hayatımızın bazı bölümlerini çok kolaylaştırıyor. İnsan hayatını gerçekten kolaylaştıracak e, önemli buluşlar var, önemli e, yanları var. Ama yapay zeka sınırları aşarsa, kontrolsüz bir şekilde gelişmeye devam ederse, bakın insanlığın sonunun geleceğini ben söylemiyorum. Uzmanları söylüyor. Yani dünya çapındaki bilim insanları söylüyor ki, şimdi size işte Japonya'dan yapılan açıklamayı, yani Japon bilim adamlarının feryadını ve Japonya'nın en önemli teknolojik şirketinin bu konudaki raporundan bahsedeceğim. Hatırlayın, Birleşmiş Milletler, bakın Birleşmiş Milletler defalarca uyardı. Devletlere dedi ki bu yapay zekayı ve bazı teknolojik gelişmeleri bir standarda oturtmazsanız, kontrol etmezseniz gelecekte insanlığın başına çok büyük işler açacaklar. Teknoloji böyle bir şey. Sınırsız, kontrolsüz yapıldığında ne olduğu bilinmeyen, nasıl olduğu bilinmeyen bir yöntemle bir bakarsınız devletlerin üstündeki bir yapı tüm devletleri kontrol etmiş. Zaten buna uğraşıyorlar. Tek bir noktadan insanları kontrol etmek, ayak izlerini takip etmek, nereye gittiklerini, ne yediklerini, ne içtiklerini, kiminle konuştuklarını, arkadaşlarını, hastalıklarını, parasını, her şeyini tek noktadan kontrol edebilmek. Bunun altyapısını oluşturdular. Onu söyleyeyim. Yani onunla birlikte dijital para vesaire filan bunu yaptılar. Şimdi yapay zekayı da tüm bu gelişmelerin üzerine oturtarak ki onu bir tanrı haline getirmek. Mesela bu. Yani dijital e, tapınak diye bir şey var. Dijital bir tanrı oluşturmak istiyorlar. Bu dijital tanrının üst noktası da işte bu yapay zeka. Ve yapay zeka artık bakın parti kuruyor, seçimlere giriyor ve dolayısıyla çok çok önemli işlere görev e, e, şey yapacak. Her şeyi soruyorsunuz, cevap veriyor. Özellikle gençler e, ve e, bilim dünyasını tamamen pasifize edecek ve insan beyninin düşünmesini engelleyecek şekilde kullanıyorlar. Mesela her şeyi gençler artık ona soruyor. Öğrenciler ona soruyor. Makale yazanlar, bugün dünyanın önemli gazetelerinde köşe yazısı yazanlar emin olun yazılarını yapay zekaya yazdırıyorlar. Ya bu artık beyinlerin durması demek. Bu e, organik insanın beyninin çalışmaması anlamına geliyor. Evet, o da olsun, sınır olsun. Şimdi bakın Japon bilim adamları devletleri bir an önce önlem almazsa devletler diyor, yapay zekanın sosyal yaşamı ve küresel sistemi çökerteceği konusunda uyarıda bulundular diyor. Küresel sistemi çökertebilirler diyor. Sosyal yaşamı çökertebilir diyor. Neden olduğunu da şimdi anlatacağım. Japonya'nın en büyük telekomünikasyon şirketi Nippon Telegraph ve e, telefon şirketi e, Keio Üniversitesi araştırmacılarına, bilim insanlarına bir araştırma yaptırıp rapor haline getirtmiş ve şeyin Japonya'nın en büyük gazetelerinden birisinde de bu manifesto, manifest, manifestoyu yayınlattılar. O manifestoda, raporda diyorlar ki yapay zekanın bir, toplumsal sosyal düzeni çökertebilecek seviyeye geldiği. Bakın çok önemli. Ahlak ilkelerinin yok edilmesi ve ahlaki sorunlarının sorunların tavan yapacağı bir döneme getirdiği. Demokrasinin ortadan kaldırılabileceği, yapay zeka kullanılarak bakın, yapay zekanın kötü kullanılması, önlem alınmaması e, açısından diyor ki demokrasinin ortadan kaldırılabileceği ve e, özellikle yönetim erkinin otomasyon, yani hani kendiliğinden robot robotsal sisteme geçebileceği ve dolayısıyla e, yapay zekanın bütün kontrolü, dijital alandaki bütün kontrolü e, kendinde toplayabileceği ve insanoğluyla savaşabileceği, kendi kendine öğrenme yeteneğini elde edebileceğini söylüyorlar. Yine diyorlar ki yapay zeka ırkçılık üzerinden iç savaş çıkarabileceği. Bu da çok enteresan çünkü bir takım sorular soruyorlar yapay zekaya. Alınan cevaplar ve bazı yanıtlar böyle bir ayrıştırmayı, böyle bir e, kavgayı tetikleyebilir diyorlar. Bilinçli şekilde toplumlar birbirine girebilir diyorlar. Özellikle etnik yapısı, bakın çok farklı kişilerden oluşan, milletlerden oluşan devletler çok te- tehlikeli bir yöne girebilir, tehdit altında olabilirler diye açıklama yapıyorlar. Yine bakın diyorlar ki seçim sistemlerinin şaibeli hale gelebileceği de tartışılıyor. Yani yapay zeka kullanılarak bu e, tür bir girişimde bulunabilirler diyor. Yine küresel savaş risk, riskini e, önemli ölçüde artırabilir diyor. Zira diyorlar bu ilkelerin ortadan kalkması, insanlığın birbirine olan inancının ortadan kalkması ve gerçeği e, gerçeği sanal hale, gerçeğin sanal haline getirilmesi, sanal hale getirilmesi, sanalın da gerçek haline e, getirilmesi insanlarda çok ciddi bir rahatsızlık, huzursuzluk ve kaos oluşturabilir diyor. Bakın yapay zeka kullanarak bunu yapabilir. Ve de deepfake olayına hiç girmiyorum. Son dönemlerde giriyor, görüyorsunuz. Yani geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz günlerde demeyelim, sürekli yapıyorlar. Mesela yapay zekaya çizdirdikleri resimler e, gerçekten ayırt edilemiyor. Dolayısıyla bu ileriki dönemlerde çok daha hızlanacak ve insanlar gerçekle sanal arasında gidip gelecekler ve orada zihin bulanıklığı olacak. Orada insanlar artık yaşama güven duymayacaklar, yönetime güven duymayacaklar ve de artık sosyal medyada, basında güvenli bir şey olmadığını görecekler ve tamamen gerçeklikten koparılmış bir toplumu istediğiniz yere de sürebilirsiniz. Böyle bir tehlike var.
Yine diyorlar ki e, gelecek e, gelecek ile sahtenin birbirine karıştırılarak toplumsal depresyona neden olabileceği, bunu da zaten söyledik, ve insan beyninin gelişmesini engelleyeceği öngörülüyor diyor. Çok kısa zamanda uluslararası toplum kuruluşları, uluslararası e, devletler, ulus devletler bir araya gelerek bu yapay zeka konusunda bir tedbir almaları gerektiğini üzerine basa basa söylüyorlar. Bilmem haksızlar mı? Kesinlikle haklılar. Evet, hiçbir teknoloji kontrolsüz ilerlememelidir. Devletlerin bilgisi dahilinde ve bir standart dahilinde olması, olması gerekir. Yoksa her şirket parası var diye her türlü teknolojiye sahip olup o teknoloji sayesinde ulus devletlere dayatma, ulus devletleri e, efendim işte tahakküm altına alma ve de istediğini yapma gibi bir yetkiye sahip olurlarsa emin olun devletleri bir süre sonra şirketler yönetecek. Zaten şirketokrasi dediğimiz bir şey var. Kapsayıcı kapitalizm dediğimiz şey esasında bu sistem. Bu sisteme giden yolu engellemek lazım, önlemek lazım. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.